Merhaba arkadaşlar. Şu an e, dördüncü bölümümüzden ve dördüncü aşamadan bahsetmek istiyorum. Modelimiz hazır. Plastilin macunuyla içerisini tamamen bezendirdik. Kalıp sekmanın deliklerini attık. Güzelce havuzumuzu hazırladık bu şekilde. Şu an e, silikon dökümüne hazır. Şu an size e, silikon nasıl hazırlanır, e, dondurucusu nasıl hazırlanır ve bunun karışımının nasıl yapılacağını göstereceğim. Hani bununla ilgili e, birçok video seyrediyorum internette, YouTube'da özellikle e, birçok hataların olduğunu görüyorum. Karıştırmayla ilgili, silikonun dökümüyle ilgili. Tabii bunlar çok önemli nokta. Hani bu konuda iyi dinlemenizi, iyi gözlemlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Evet. Silikon dondurucumuz, katalizör yani hazır. İlk önce silikonu karıştıracağımız kabın e, bu kabımız darasını, yani ön ağırlığını almamız gerekiyor. Hassas terazimizde evet doksan gram ağırlığımız var kutumuzun. doksan gram ağırlığımızla ilk önce havuzumuzun içerisine e, göz kararı, yani ne kadar bir silikon dökeceğimizi e, hesaplamamız gerekiyor. Yani biz e, çok eskiden beri bunu yaptığımız için e, içerisine yani göz kararı döküyorum. Hacim ölçme cihazlarıyla veya aparatlarıyla bunu ölçerek ne kadar oranda gramajda dökeceğinizi farklı yöntemleri de var. Ama ben yıllardır bu yöntemleri uygulamıyorum. Hiç merak da etmedim. doksan gram yine silikonumuzu boşaltalım.
Kutunun dalasını kesinlikle unutmayın. Ee, unuturum diyorsanız kenara not alın doksan gram olduğunu. Bu bir önceki dökümden artık kalan silikon, onu kullandım.